Bana dua ettiklerinde onların dualarına cevap verdiğim gibi onlar da benim çağrıma cevap versinler. Yani siz beni çağırdınız, ben de sizi çağırıyorum. Çağırdığınız yerde beni bekleyin. Çağırdığınız yerde durun. Burası çok önemli. E şimdi biz hep dua ediyoruz, yalvarıyoruz. Mesela dua ediyoruz, Allah'a çağırmaktır bu. Allah'a sığınmaktır. Ya dualarını zaten bugün yapılan dualara ben dua demiyorum. Dua yapmıyorlar, dua okuyorlar, o ayrı bir şey. Ama dua yaptığınız zaman, yani davet ettiğiniz zaman, sizin davet ettiğiniz yerde siz kendiniz yoksunuz. Öylesine dua yapılıyor. Geleneksel bir anlayış, elini açmış, plan yok, proje yok, program yok. Ne istediğini bilmiyor, neyi kaybettiğini, neyi aradığını bilmiyor, neyin peşinde olduğunu bilmiyor. Sadece işi Allah'a havale eden bir çağrı değil. Gerçekten ben buradayım, benim böyle bir derdim var, benim böyle bir projem var, benim böyle bir sevdam, böyle bir sancım, böyle bir arzum var. Sana yalvarıyorum ya Rabbi. E çağırıyor ama geliyor bakıyor ki Allah, proje yok, plan yok, samimiyet yok, ciddiyet yok. Çağırdığı yerde kendisi yok. İman üzere çağırıyor, imanda değil bir kere. Bir yeri yok, bir duruşu yok. Öylesine açmış. Değil. Çağırdığınız zaman ben de çağrınıza icabet ederim. Fakat bir şey söylüyor Allah. Fel yu'minu bi. Şimdi bunu çeviride iman etsinler. Tamam, iman anlamına gelir. Bir şey daha var. İman güvenmektir. Bana güvensinler diyor. Onların davetine icabet edeceğim, çağrılarına geleceğime inansınlar, güvensinler. Elinizi açtığınız zaman gerçekten ama gerçekten veya farklı şekillerde Allah'ı çağırdığınız, davet ettiğiniz zaman gerçekten ama gerçekten elinizden tuttuğunu hissedecek, mutlak manada onun ile birlikte olduğunuzun gücünü kuşanacak ve Allahu Teala sizi bırakmayacağına yürekten inanacak ve kesinlikle güveneceksiniz. Bu elinizi açtığınız zaman her istediğinizi alacaksınız anlamına gelmez. Bir yazarın dediği gibi, her istediğimi bana vermeyen Rabbime şükürler olsun. Bizim her istediğimizi bize verse olmaz. İnsan bazen belasını ister. Bazen hakkında hayır olmayanı ister. Bazen istediğini alacağı zaman şımararak yoldan çıkabilir. Bazen birçok farklı şeyler istersiniz. Allah sizin için hayırlı olanı bilir. Ama şunu kesin olarak bilin. Samimi olarak elini açan, Allah'ı çağıran hiçbir kimsenin çağrısı asla boşa değildir. Ya bu dünyada vererek, ya bir takım sıkıntıları girerek, gidererek veyahut da en hayırlısı hangisi? Ahiret gününe bırakarak. Allah o bir dünyaya ayırmıştır. Gelin. فَلْيُؤْمِنُوا بِي, bana güvensinler. لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Bu şekilde Allah-u Teala onlara cevap vereceğini ve ona güvenenleri boşa çevirmeyeceğini ve e, hidayete, güzelliğe ulaştıracağını haber vermektedir.